Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Akaryakıt Yönetim Kurulu Başkanı Birdem Helin Pasin'le gerçekleştirdiğimiz sohbet sizlerle.
Hoş geldiniz Birdem Hanım.
Merhabalar, hoş buldum. Siz de Şırnak'a hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Bize eğitim durumunuzdan ve kariyerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, ben Birdem Helin Pasin, e, AKINAY Akaryakıt'ın Yönetim Kurulu Başkanıyım. E, Başkent Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezunuyum. E, aslında kariyerimin başındayım diyebilirim. Henüz çok başındayım. Bizde madencilik baba mesleği. Ben de üçüncü kuşak olarak bu geleneği sürdürmeye çalışıyorum.
Yani aslında siz bu işe babanız sayesinde başladınız ve devam ettirmek istediniz.
Evet. Aynen öyle. Küçüklüğümden beri işin içindeydim, aşinaydım. Ee, biraz da merakınız olunca kariyer yolunuza, hedefinize bu şekilde devam ediyorsunuz.
Sevdiniz yani bu işi.
Aynen öyle.
Bu işi yaparken yani siz petrol ürünleri sanırım üretiyorsunuz.
Maden ve petrol ürünleri ikisi birlikte aslında.
Hımm. Yani maden derken kömürden mi bahsediyoruz? Hangi maden?
Sadece kömür değil. Bizim bünyemizde şu anda kömürden farklı olarak birçok maden ruhsatlarımız, işletmelerimiz mevcut. Bunların başlıcaları alçı, kalker, mermer, taş, birkaç tane metal. Dediğim gibi kömür haricinde çeşitli maden ocaklarımızda, işletmelerimizde mevcut.
Peki nasıl amaçlarla yola çıktınız? Siz nasıl bir fark yaratmak istediniz sektörde?
Aslına bakarsanız her ne kadar aile geleneğini sürdürmek, devam ettirmek istesem de daha yenilikçi, inovatif bir altyapı oluşturmak istedim. O yüzden kendi firmamı kurarak başladım. Tabii ki hali hazırda aile şirketimde de çalışıyorum, destek alıyoruz zaten, grup olarak ilerliyoruz. Ama bence iş hayatında, özellikle de bu kadar ciddi bir sektörde çalışıyorsanız biraz daha inisiyatif ve risk almanız gerekiyor. E, bu yüzden de bunu en rahat yapabileceğim alanın kendi firmam olduğunu düşündüm.
Mesela risk almak derken nasıl bir risk alıyorsunuz?
Bütün firmanın sorumluluğu bu şekilde sizin üstünüzde oluyor. E, kritik kararları da, önemli kararları da siz veriyorsunuz, siz belirliyorsunuz. Aslında şu anda Ee, dediğim gibi bütün şirket sorumluluğu benim üstümde. Sadece e, diğer firmamızla grup olarak hareket ediyoruz, çalışıyoruz.
Yenilik, eee, derken mesela nasıl bir yenilik yapmak istiyorsunuz?
Yenilik derken biz Ar Ge'ye çok önem veriyoruz Akinay Akaryakıt'ta. E, alanında uzman, tecrübeli, yetenekli, e, geniş bir mühendis ekibimiz var. Onlar e, maden sahalarında, Türkiye genelinde e, birçok incelemeler yapıyorlar, çalışmalar yapılıyor. E, bunları nasıl daha iyi ilerletebiliriz, daha fazla gelişebiliriz, e, minimum maliyetle nasıl maksimum verim elde edebiliriz?
Hımm.
Bunları düşünüyoruz ve e, dediğim gibi sadece kömür bazlı ilerlememeye çalışıyoruz burada.
<unintelligible> Diğer madenleri araştırıyorsunuz.
Diğer madenleri de araştırıyoruz. Özellikle tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de enerji çok hayati, kritik bir faktör ve e, Türkiye'de yerli enerjinin arzının artık daha fazla sağlanması gerekiyor. Zaten Şırnak'ta olduğumuz için bilirsiniz e, yeni petrol rezervi, rafinerisi kuruluyor ülkemizde. E, biz de petrolden farklı olarak diğer maden çeşitleriyle bu enerji arzını sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Yeni bir petrol havzası bulundu, değil mi?
Evet, evet, Gabar'da.
Gabar'da bulundu. Peki orası çok büyük sanırım.
Orası çok büyük. Zaten o işletme tamamıyla devlet elinde olan bir işletme.
Hımm. Çok erkek egemen olduğu bir iş sektöründesiniz.
Aynen öyle.
Nasıl bu konuda hissediyorsunuz?
Aslında sadece bu sektörde değil, genel olarak tüm sektörde çalışma hayatında bir erkek egemenliği var.
Sektörler.
Özellikle her ne kadar çalışan kadın sayısı artsa da yöneticiler erkek oluyor ve biz kadınlar olarak bunun birazcık ceremesini çekiyoruz ama tabii ki de benim de çekincelerim vardı. Hem cinsiyet dezavantajım var, hem genç bir girişimciyim. Tecrübe eksikliği tabii ki de oluyor. Dediğim gibi yolun başındayım ama ne olursa olsun hedeflerinizi belirleyip sıralamaya sokmanız gerekiyor. Zorlukların, önünüze çıkan engellerin sizi yıldırmaması gerekiyor. Bizim işimiz genelde fiziksel dayanıklılığa veya güce dayalı bir iş sektörü değil. O yüzden birazcık stratejik düşünce, kriz yönetimi, azıcık da baskın ve kararlı bir karakteriniz varsa bu erkek egemen olan sektörde kendinize rahat bir yer edinebiliyorsunuz bence.
Çok güzel. Şirketinizin misyonu, vizyonu veya kalitesini artırmak için neler yapıyorsunuz?
Genelde söylediğim gibi bizim en büyük kriterimiz her zaman etik ve dürüst çalışmak oldu. Yani bu sayede de üç kuşaktır çıktığımız yoldan sapmadan devam ediyoruz. Bu sayede de bizim genellikle iş ortaklıklarımız uzun vadeli oluyor. Yani Kâr amacı çok gütmediğimiz, uzun vadeli iş ortaklıkları kurmak istediğimiz için de e, önce dost sonra müşteri kazanıyoruz. E, firmamızın da en büyük referansı bu bence.
Firmalara ne gibi bir fayda sağlıyorsunuz? Sizinle birlikte iş yapmak isteyen firmalara.
Şimdi ekonomik olarak herkes zor dönemlerden geçiyor. Bizim de zorlandığımız zamanlar oluyor. Ama dediğim gibi çalışma şeklimiz, dürüstlüğümüz, şeffaflığımız bizim de ödeme yaptığımız, bize de ödeme yapan firmalar için bir güven belirleyen kriter, faktör oluyor. O yüzden iki taraf da birbirine karşı anlayışlı ve saygılı davrandığında ortada çok da büyük bir sorun olmuyor bu konuda.
Hizmet ve faaliyet konularınız nelerdir?
Şimdi sektörde kendini kanıtlamış büyük ve öncü firmalarla biz çalışıyoruz. Bunlar elektrik, çimento, kağıt ve sanayi firmaları oluyor. Onların üretiminde enerji için kömür veya yakıt tedarikçiliği yapıyoruz. Ama isterseniz detaylara gelin birlikte sahada bakalım.
Tamam, çok iyi olur. O zaman sohbetimize sahada devam ediyoruz.
Aslında dediğim gibi gelip yerinde görelim, inceleyelim istedim. Arkada eleği görüyorsunuz, kömür eleğimizi. Burada madenden tüvenen olarak gelen kömürler elekte eleniyor, boyutlarına göre ayrıştırılıyor. Ondan sonra da e, istenilen boyut farkına göre sevkiyatımız gerçekleşiyor. Tabii önce analiz oluyor. Linyit toz kömür dediğim gibi e, genellikle çimento fabrikalarında kullanmak üzere sevk ediliyor. Onun dışında fındık, ceviz gibi boyutlarımız da mevcut. Aslında biz sadece kömüre ba- bağlı kalmak istemiyoruz şu anda. Dediğim gibi Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde kömür haricinde farklı maden ruhsatlarımız, sahalarımız da mevcut. Ee, mümkün olan en kısa zamanda onları da işletmeye açıp sadece kömür olmayan farklı maden çeşitlerimizle, skalalarımızla da hizmet etmeye devam etmek istiyoruz. Görüldüğü üzere çok zor bir çalışma alanımız var. Ee, özellikle de çok fazla erkek egemen ve erkek çalışanın çok fazla olduğu bir sektör. Ee, ben gördüğünüz gibi tek kadınım şu anda burada. Ama sakın bu onları yıldırmasın, pes etmesinler. Eğer gerçekten yapmak istedikleri iş e, çoğunlukla erkek çalışanları barındıran bir işse bile e, hayalleri doğrultusunda ilerlesinler. E, biraz da baskın, güçlü ve azimli bir karakterleri varsa her şeyi başarabilirler. Teşekkür ederim buraya geldiğiniz için, çok memnun oldum. Şırnak'tan tüm Türkiye'ye selamlar.
Ülkemizin ekonomi kanalı olan EkoTürk'teki ilk yayınımızda çok keyif aldık. Haftaya aynı gün, aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.